Ulan bot... Aha buggy. Buggy geliyor. Noskop. Evet kardeşlerim. Noskop'ta dünya markası HaLeS. Bak gerçekten şu hareketten sonra artık abone olmadıysan daha ne diyeyim ben sana kanka. Hepinize merhaba kardeşlerim. Hepinize merhabalar canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Erangel Georgopol'da One Man Squad olarak güzel bir maça giriş yapıyorum kankalar. Hemen bir like'ınızı ve yorumunuzu almayı gerçekten çok istiyorum. Bunu unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hemen şuradan üçüncü seviye başlığı falan da bulduk bu arada. Gel kankam. Hareket etme fazla. Dur, sakin ol. Dur kankam, sen de hemen ne ara kuleye çıkasın geldi be. Dur. O kuledeki sıkıntı çıkarabilir. Ama gidelim şurada M dördü buldum kardeşlerim. Artık beni kimse durduramaz. Artık beni kimse durduramaz. Hemen bunların üstüne pushlayacağım kardeşlerim. Şöyle bir geçelim karşı tarafa. Tavamızı bulduk. Kitimizi de bulduk. Artık bizi kimse durduramaz. O seni gördüm kankam. Geliyorum. Geliyorum üstüne. Atlaya zıplaya geliyorum kardeşim üstüne. Kendini korumaya al. Hemen buz rünümü açayım kardeşlerim. Şöyle. Karşımda üç dört kişilik bir takım var. Evet. Sağda yakında birisi var. Göstermedi. Evet. Solda da çıktı. Sen desin kardeşim. Üç aynı anda nasıl çıkmayı akıl ettiler anlamış değilim. Üç aynı anda çıktı. Evet, sana tutturamadık. Sen gel kardeşim buraya. Sen orada birisi çalar. Ellere gidersin. Soldan, soldan atış. Soldan ayak sesini aldım ama atışı da yedim. Gel kardeşim çık buraya. Gel gel. Aferin sana Amir. mister Amir, Allah belanı vermesin senin. Aha. Allah'ım ya Resulallah'ım, bu da burada arkadaşlarını tutuyormuş. Takımın en botu herhalde A B D F U M. A B D F U M. Buradan sana Allah belanı vermesin. Arkadaşlar buranın içinde çok aşırı ses var. Hemen acilen çıkmam lazım buradan. Sağdan atış. Soldan da ayak sesi aldım. Bir tane konteynerin üstünde var. Şöyle bir çıkalım. Evet kardeşim gel buraya. Aferin sana. Aferin sana. Bravo. Yakaladık. Çık lan şuraya bir. Heh, çıktım. Çıkamadım. Gel kankam. Evet, pembe bornozli. Bornozli. Gel buraya bornozli. Bornozli'yi yakalayamadım. Allah. Pembe bornozluyu da ararken vallahi soldan birisi neredeyse contayı yaktıracaktı bize. Şöyle bir canımızı basalım. O bornozlu bayağı korkak bir şey. Sol tarafta bir ayak izi var. Büyük ihtimalle bayılttığımın ayak izi. Yo, ayak sesi de var. Ayak sesi. Gel kardeşim buraya.
A U. A U B yirmi üç. A U B yirmi üç kardeşim. Aha. Orada mister Amir. mister Amir, ben seni kaç sefer baydım? İki sefer baydım. Sonunda öldü. Ölmeyi başardı. Tebrik ediyorum. mister Amir. Aha, soldan yaklaştı birisi. Bornozlu'nun Bornozlu'nun sesi gibi sanki. Bornozlu yakındı bize. Şöyle bir yukarıya çıkayım kardeşlerim. Bakalım bakalım bize artistik yapanlar neredeymiş. Orada bir A K gördüm. O A K'yi hemen bir alayım kardeşlerim. Allah'ım ya Resulallah'ım. Ne zaman açıkta görse sıkıyor bu adam da ya. Ben çıkmadıktan sonra bunların çıkıp da göstereceği yok arkadaşlar. En iyisi ben daha fazla kişi sayısı azalmadan şöyle bir iki çıkıp kendimi göstereyim de ateş etsinler. Bornozlu yemin ederim şu anda ölüm sessizliğinde ya. Yani belki de lobi yaptı, o kadar söyleyeyim size. Şöyle bir ambarlara doğru geçelim. Oo, işaret fişeğini de bulduk. Alanda mıyız bir bakayım. Evet, alandayız. At gitsin. Alandaysak atılır kardeşlerim. Fişeğimiz de gelene kadar biz de bu Georgopol'da iki tane, bir, iki kişi var gibi. Bir bornozlu var. Bornozlu biraz gıcık etti beni, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Bornozlu gel buraya Bornozlu. Allah belanı. Sağda birini gördüm. Allah. Allah iyi tepki veremedi. Gel kardeşim buraya. Evet. mister Buddy. mister Buddy bizim Bornozlu'yla uğraşırken herhalde, belki Bornozlu'nun arkadaşı da olabilir. Hemen bir gidelim şu mister Buddy'yi. Bir bakalım arkadaşları neredeymiş. mister Buddy. Neredesin mister Buddy? Bulamadım arkadaşlar. Aha, sağdan biri geldi. Sağdan. Bot mu acaba? Franco Sabri. Franco Sabri diye birisi. Neyse, şuraya bir duvar atıp da hemen karşıya geçeyim kardeşim. mister Buddy'nin leşi geldi. Hadi bakalım. A V M oley be. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren maçta bir winimiz yok mu? Sağda birini mi gördüm ağacın orada? Evet, ağacın arkasına geçti. Kankam göster. Göster o gül yüzünü. Göster bakayım, sana bir şey göstereceğim. Gel kanka. Ulan bot. Aha, buggy. Buggy geliyor. Noskop. Evet kardeşlerim. Noskop'ta dünya markası HaLeS. Bak gerçekten şu hareketten sonra artık abone olmadıysan daha ne diyeyim ben sana kankam. Arabik teyyarelere Noskop A V M kardeşim. Evet, bir buggy'li daha geliyor bugün. Aha, orada sen boş. Aferin Ömer Sattam. Hemen geliyorum kardeşim. Geliyorum kardeşim üzerinize doğru. Siper alın alçaklar, üç buçuk atın korkaklar. Evet sağda, evet bu baydığım kardeşimiz burada daha canını basmaya çalışıyor. Şu tehlikeliyi alalım. Gel buraya kardeşim. O buggy'nin demirine dikkat edeceksin işte. O buggy'nin demiri çok hayatlar kurtarır. Şimdi benim hayatımı kurtardı vallahi, sağ olsun var olsun.
Georgopol'dan hala bir atış sesi gelmeye devam ediyor. Evet kardeşim, gel sen buraya. Aha. Vallahi billahi gördüm. O bornozu, o pembe bornozu nerede görsem tanırım kardeşlerim. Yok edeceğim seni kardeşim. Artık bitti. Artık bitti. on iki leşim var. on dört kişi kaldı. Artık bornozlu mornozlu demeyeceğiz. Yok edeceğiz kardeşlerim. Devam ediyoruz üstüne. Tabii direkt üstüne gitmeyeyim. Şuradan hemen bir hakim tepe alayım. Hala orada bir garip ateş etmeler var. Her an bir kündiye gelebilir. Sanırım gördüm. Evet, duvarı yalayan bir pembe. Pembe şortli. <laughs> Pembe bornozluyu aldık kardeşlerim. Sonunda ya. Ama hala bir arkadaşı var. Acaba bulabileceğiz mi arkadaşını? Hemen şu bornozlunun yanına bir gelelim. Bornozluyu nerede vurmuştum ben? Bunlar eski killerim değil mi? Evet, bunlar eski killerim. Evet, bornozluyu gördük. Bornozlu. Bornozlu. Hossam. Hossam. Hossam'mış bornozlunun adı. Şöyle bir Georgopol'dan çıkalım kardeşlerim. O pembe bornozlunun arkadaşını bulamadım. Birazcık bakındım ama dokuz kişi kaldı. Bulamadık. İnşallah buluruz. Kill sayısını arttırmam lazım. Buraya kadar izleyerek bana destek olan tüm kardeşlerim şu anda bir like atarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar gezmediğim yer kalmadı. Allah, şurada drop'u görünce dayanamadım. Drop'un üstüne bari geleyim dedim. Drop'tan inşallah birkaç tane daha kill çıkarabilirim. Zaten son beş kişi kaldı. beşini de ben alsam çok mükemmel olur. Tepenin arka tarafında bunlar ya. Neredesiniz abi? Göstermeniz lazım ama şu anda bana. Evet, orada bir buggy var. Buggy ne ara geldin oraya be? Evet, iki kişi. Tut kardeşim. Allah'ım, burun farkıyla yaladı geçti. Göstereceğim mi? Göstermedi. Göster kankam be. Evet, çok güzel. Çataldan. Çataldan bir body shot. Hadi bakalım kardeşim. Bir tane daha yedin mi bayılırsın. Yemedi. Arkadaşlar A V M olabilir diye biraz temkinli davranıyorum. O sağdaki çok güzel göster... Niye yemiyor? Orada bir bug var kardeşlerim şu anda. Bak kankam, bir body daha. Adamın kafası gözüküyor, body diyor ya. Sen bak oradan gösterecek. Gösterdi. Evet kardeşim. Teşekkürler bunu tuttuğun için. Şimdi sana da bir tane tek atarsak. Allah'ım ya Resulallah'ım. Yemedi. Yemedi, yanında yat dedi. Arkadaşını tutmaya gitti. Benim acilen onların yanına gitmem lazım. Şu çukura arabayı bırakayım kardeşlerim. Burada bir yerde olmaları lazım. Yere yatmalarından korkuyorum birazcık. Buz gücümüzü basalım, ne olur ne olmaz. Evet. Benim az önce olduğum yere giden bir buggy'li gördüm. Bunlar onlar olabilir mi? Belki iki kişi. Evet, orada birini gördüm. Onlar mı? Evet, büyük ihtimalle o. Gene R P. Of, kafamı yardı ya.
Evet kardeşim, evet aynı kişi. Geliyor konteyner arkasına. Ya nasıl yemezsin bunu ya? Arkadaşlar vallahi burada ses de veriyorum. Daha bunlardan ayrı. Bunlar iki kişi. Bunlardan ayrı iki kişi daha var. O iki kişi nerede acaba? Geriye çekilelim kardeşlerim. Onlar da benim gittiğimden emin olup biraz açığa çıksınlar. Ki dediğim gibi kayaya kadar sürünmüş. Gel kardeşim sen bu şimdi yabana gidecek kill. Gel buraya kardeşim. Evet, on beşinci leşimizi de aldık. Son iki kişi kaldı artık. Bu arkadaşları da buradan çıkarmayı başardık. Ulan ne akla hizmet benim olduğum yere gidiyorsunuz siz alan dışına ya. Abi yarım saattir arıyorum, bulamadım adamı ya. Oyun alanına bir şey ölecek diye de korkmuyor değilim yani şimdi. <laughs> Son fight bari şöyle güzel bir şey olsun da. Arkadaşlar bu adam evlere saklanmış olabilir. Arkadaşlar evlere kadar geldim. Ama şu anda bir ayak sesi alamadım şu ana kadar. Bu adam ya ağır pusucu yerlerde bir yerde yatıyor. Şöyle bir boostumuzu fullleyelim. Aramaya devam artık. Bul- buluruz inşallah. Arkadaşlar bütün evleri gezdim neredeyse. Yok, adam çıkmıyor ya. Otların içine bir yere yattı sanırım. Göster artık. Aha, sağdan bomba. Sağdan bomba geldi. Yanıltıcı bomba olabilir kardeşlerim. Aynı bölgeye biz de bomba atalım ya bari. O sağdaki burada sanki bug'dan bir şey gözüküyor gibi de gözükmüyor gibi de. Oradan geliyor büyük ihtimalle bombalar. Yerini tespit ettik sonunda ama büyük ihtimalle o da beni görüyor. Hadi kardeşim. Hadi güzel kardeşim. Şöyle bak. Aha, açıktayım. Sık bana. Sık bana. Sık Allah'ın belası. Sık. Allah'ım ya Resulallah'ım ya. Adam orada takıldı kaldı yemin ederim. Şöyle bir tık daha yaklaşayım. Elinde bombası var mı onu da bilmiyorum. Neyse bir sis bombasıyla bir fake atalım. Adamda molotof varmış valla. Şu sisle bir fake atalım arkadaşlar. Çıkacak mı? Çıkmadı. Aa, yedi. Orada yedi bir tane. Burada bir tane yedi. Hadi kardeşim. Çık kanka. Çık oğlum çık. Çık kanka artık. Çık bir yerden çık artık, bir göster. Bir göstermen lazım artık ya. Hep ben mi göstereceğim abi? Gel lan buraya.
Bu kadar ya. Evet kardeşlerim, sonunda o arkadaşı da almayı başardık ve on altı leş iki bin iki yüz altmış dokuz hasarla bu maçın da sonuna geldik kardeşlerim. Like atıp kanala abone olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.